hayırlı geceler. Umuyorum iyisinizdir sevgili arkadaşlar. Adet yerini bulsun. Yanıyoruz Tuğba, nasıl iyi oluruz dediğinizi duyar gibiyim. Evet e, sevgili arkadaşlar, yanıyoruz. Daha da yanabiliriz. Şok, sürpriz gelişmelere açık bir zaman. Değil mi? Uranüs'ün e, İkizler Burcu'na geçişi olacak. Sürpriz gelişmelere, şoklara hazırlıklı olun. Yapılacak açıklamalar, işte bu yaşadığımız olaylar, dünya genelinde sel, tsunami, sismik hareket. Hatırlarsanız ne dedik? Hekate, yer, gök, deniz hareket halinde. yirmi Nisan iki bin yirmi beşte yaptığımız öngörüler. Her biriniz hoş geldiniz. Umuyorum iyisinizdir. Evet sevgili Eren Hanımcığım, çok fena. Farkındaysanız yayın açmıyorum. Ee, geriliyorum, etkileniyorum. Ee, çok uyarıyoruz değil mi biz birbirimizi? İşte doğaya çıkacağız, yaz geliyor. Öyle bir tutulma oldu ki dokuz derece Koç'ta. Yeni mevsim giriş anı haritamız. Aman çok dikkat. Doğaya üstümüze düşen tedbirleri eh biz alalım, biz alalım, biz sorumluluklarımızı yerine getirelim. Üzücü görüntüler, üzücü gündemler. E biliyorsunuz İzmirliyim, haberleri de yakından takip ediyorum. Gümüldür'de benzin istasyonunun üstü yanıyor arkadaşlar. Rabbim ateşe, havaya, dört elemente, toprağa, suya sükunet versin. Bunu çok uzun süreden beri yazıyoruz. Dillendirmek istemiyoruz değil mi? E, negatif olarak algılanabiliyoruz ama gök kubbe saat gibi çalışıyor sevgili arkadaşlar. Hayli sarsıcı bir Temmuz ayına da merhaba dedik ki zaten mevsim giriş anı haritası bize bunu işaret ediyordu. Çok konuştuk. yirmi beş Haziran'da biliyorsunuz her ay farklı farklı harita tiplerini kullanıyorum, gözlemliyorum, sizlerle paylaşıyorum. Bakın beş ya da altı Haziran'da özellikle Haziran'ın son haftası yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Haziran. Bak Temmuz geliyor. Bu tarihleri sizlerle daha Haziran'ın ilk haftasında paylaştım. Hayli dikkat çekici çünkü gök kubbede. Özellikle Plüto Vesta dikleşmesi var. Vesta neydi? Anlatıyorum hep hatırlarsanız. Yuvada yanan ateş, ateş sevgili arkadaşlar. Merkür Aslan'a geçti. Plüto karşıtlığı, hava, bak rüzgar, uçuşlar, seferler dün iptal oldu değil mi İzmir'de? Ee, uçaklarımız müdahale edemediler hava koşulları sebebiyle. Plüto Kova burcunda, Merkür Aslan'da. Tabii ki orman yangınlarını, e, otobanlar, köprüler, Merkür, kredi kartları, bak her şeyi arketipi var bize, bunları anlatıyor. E, evet yanıyoruz. Dünya genelinde de üzücü olaylara e, açık olduğumuz bir zamanlardayız sevgili arkadaşlar. Okumadım Ayşe Han Hanımcığım, görmedim. Özellikle de e, sosyal medyadan da uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü çok e, etkileniyorum. Canlılara çok üze, üzülüyorum. Ee, biz doğa olmadan, değil mi, ağaç olmadan yaşayamayız ama doğa bizsiz, insansız, kendine zarar verensiz yaşar sevgili arkadaşlar. Biz düşünelim. Vay bizim halimize diyorum. Canlılar için çok çok üzülüyorum. Çok çok e, Üzücü gündemler. İnsan olmamak lazım. Her birimiz de etkileniyoruz. Sevgili Tunan Bey, e, şimdi ben bunlar üzerine de ülkelerin dünya astrolojisi yaptığımız için haritaları. Hatırlarsanız çok uzun zamandan beri bunu da konuşuyoruz. Uranüs'ün ikizler geçişi <clears throat> Japonya'ya <clears throat> pek yaramayacak. Ateş çemberi tekrar kendisi için dönün bin dokuz yüz kırk beş yılını da okuyun. Uranüs İkizler Burcu'nda yüz bir tane volkan görürsünüz sevgili arkadaşlar. Uranüs İkizler geçişi Japonya için artı yedi ay yıllık süreçte açıkçası ateş çemberi uyanıyor demek hiç de yanlış olmaz. E, fazlasıyla etkileniyor olacak Japonya astroloji haritası da ki bu yeni ayda da etki alan bölgeler, ülkeler arasındadır sevgili arkadaşlar. <clears throat> Maalesef e, dünya gündeminde bu tür olayları deneyimleyebiliriz. Üzücü sahnelere insanoğlu olarak e, tanıklık yapabiliriz. Evet sevgili Eren Hanım, bizi çok yakinen takip ediyorsunuz. Japonya için de öngörülerimizi Yunanistan, Bulgaristan. Bakın sevgili arkadaşlar, evet her birimiz bir yerlere uçuyoruz, korkmayacağız. E, her gün e, defalarca değil mi uçaklar, seferler oluyor, kalkışlar. Uçak kazalarını da çok fazlasıyla da konuşabiliriz içinde bulunduğumuz süreçte. Bulgaristan Sofya astroloji haritasını da sizlerle beraber e, hatırlarsanız işledik. E, Bulgaristan'da yönetim değişikliği, halkın ayaklanması, doğal afetler gibi e, gündemlerden de alabilir. E, Karadeniz'de plajları, kıyıları var. Karadeniz'e de çok uzun zamandan beri dikkat çekiyorum. E, Karadeniz'de bizde etki alacak bölgelerde ki yirmi beş Haziran itibariyle girdiğimiz harita e, Bodrum'a yangın, bakın e, her bir yanı sarabilir. Bugün Hatay'ı duyduk. Bir takipçim Adana'da yangın başladığını, e, çünkü çok fazlasıyla biliyorsunuz dikkat çekiyoruz. Mevsim yirmi Mart iki bin yirmi beş. Güneşin Koç burcuna mevsim e, giriş anı Ingress harita zamanında da sizlerle konuştuk. Hatta kuraklık olabilir, e, su yetersizliği sebebiyle yangınlar e, büyüyebilir. Bakın ama şimdi hava olayları ve yarın için de daha sert rüzgarın e, haberlerde okuyorum. Doğru mu bilmiyorum. Yapılan açıklamalar da demek ki büyüyebileceğini işte daha az önce gördüm. Benzin istasyonunun üstü yanıyor sevgili arkadaşlar. Allah korusun, yani gümüldür dediğiniz yer küçücük bir yer. E, çok fazlasıyla kişinin etkilenmesine sebebiyet verebilir. Seferihisar yanıyor. E, hepimiz öyleyiz sevgili Doğa, Doğan Bey. Yani aynı e, geminin içindeyiz. Gemi su aldı sevgili arkadaşlar. Çoktandır anlatıyoruz bunları değil mi? Bilmem çok sert günler geliyor. Farkında mısınız? Bakın Jüpiter yengeçe geçtiği zaman da bunu konuştuk. Ülke uçuyor, kaçıyor, çok güzel. Ben yine söylüyorum. Kemerlerinizi sıkı bağlayın sevgili arkadaşlar. Uçuyoruz, kaçıyoruz, çıldırıyoruz. iki Ekim iki bin yirmi dörtten sonra ne dedik?
Kemerlerinizi sıkı bağlayın, uçuyoruz, kaçıyoruz, çıldırıyoruz. Şimdi bu transitteki Jüpiter, bakın ülke astroloji haritamızın Mars derecesiyle dikleşiyor. Mars yangınlar değil mi? Mars'tır bu. Ya yakar ya yıkar sevgili arkadaşlar. Bizim ülkemizin, tekrar anlatayım, Mars derecesinde bir tutulma oldu. Mart iki bin yirmi dörtte. Mars şu anda hatırlarsanız hep ne dedik? Mars Aslan'dan ne zaman çıkıyor Tuğba Hanım diye sordunuz yayınlarda. Size şunu söyledim. Mars Aslan Burcu'ndan çıktığında, Mars Başak'a geçtiğinde on yedi Haziran itibariyle ya keşke Mars Aslan'da kalsaydı diyebiliriz diye konuştuk. Mars Başak Burcu'nda geçer geçmez e, yani komşu ülkelerimizde olan durumları görüyoruz. Ateş çemberini. Şimdi sevgili arkadaşlar, Mars yedi Ağustos itibariyle Terazi Burcu'na geçecek. Dönün, Koç terazi aksı tutulmalarını tetikleyecek. Mars tetiklemesi bir Venüs'ün, bir Merkür'ün tetiklemesine benzemez. Biz astrologlar sizlere çıkıp bunlarla ilgili öngörüler yapıyoruz. Haritaları animate ediyoruz. Benim kürem yok. beş Haziran'da bu, bu tarihler özellikle diye dikkat çekiyoruz. Oturup inceliyoruz. Dirsek çürütüyoruz sevgili arkadaşlar. Emek veriyoruz. Teşekkür ediyorum Necibe Hanımcığım. Gördüğümüz gibi astrolojide kürem yok. Çalışıyor mu? Çalışıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ben tekrar uyarmak istiyorum. Bir doğaya üzerinize düşen tedbirlerinizi biz alalım. E, hayli sert e, günleri işaret ediyor. E, bu Jüpiter ülkemizdeki Mars'la dikleşmesi. Bakın sismik hareketleri de işaret edecek bize sevgili arkadaşlar. Çok üzgünüm. Sismik hareketleri de biz e, deneyimleyebiliriz yakinen. Ülkemizdeki bu Mars'ımızla dikleşecek Heptatisyos'la çalışıyor olmasının bir mealini de yakından takip edenler yine bilecek. Bir Munday haritadaki uyuyan yanardağlardır. Bunu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçten beri hem anlatıyorum. Jüpiter bu derecenin üzerine geliyor sevgili arkadaşlar. Biz Uranyen astrolojide bunu çalışır kadranı dörde böleriz. Dört kutuplu bir artı gibi düşün. Getir buraya Mars'ın üzerine Jüpiter geldiğinde bu dikleşmede bir maden Heptatisyos madenlerdir sevgili arkadaşlar, bir yanardağlardır. Bir bu kaldı zaten değil mi? Yanıyoruz. Maden kazası da bolca yaşıyoruz. Dağlar dile geliyor artık. İnsanoğlu anlamıyor. Dört element dile geldi. Biz halen anlamaya çalışıyoruz. Anlamlandırmaya çalışıyoruz. Hayli e, olabilir Hatice Hanımcığım. İşte sismik hareketleri de deneyimleyebiliriz'i işaret etmekte. Uranüs Boğa burcunda son derecelerinde Venüs'le kavuşum yapacak. Venüs sevgili arkadaşlar finansı alın, ilişkileri. Evet, haritası destekli olanları muhakkak ilişki yönünde destekleyecektir. Unutmayın, e, her şey O sizin doğum haritanızın vaadinde, potansiyelinde saklıdır. Ee, bakın sismik hareket döneminde de e, hassas formüllerle çalıştığımız için çok depremzede arkadaşımızın haritalarını inceledim. İşte hassas formüllerde bakıyorsunuz, Plüto ile çalışan iki gün üç gün toprak altında kaldım diyor. Mars'la çalışan farklı etkiler alıyor. Ee, sismik hareket olur. Biri toprak altında kalırken siz de kalmayabilirsiniz. Her şey haritanızın vaadinde, bunu bile görüyorsunuz. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şu anda içinde bulunduğumuz döngüde e, bu sismik hareketlere de Hakkari'de olmuş diyorsun. Yarın Girit tarafı, Girit'in batısında, Rodos'ta özellikle e, beklediğimi on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tutulmasından beri söylüyorum. on beş Ağustos iki bin yirmi dörtte bu videoyu da sizlerle paylaştım sevgili arkadaşlar. Uzunca süre namı değer Hades iz düşümü yaptı. Tarihte yaptığım araştırmada beni Rodos depremine götürüyor diye konuştuk. Ki Aslan Kova aksı tutulmalarına geçtiğimizde Türkiye astroloji haritası olarak da konuşursak, yani özellikle iki bin yirmi beş, tekrar söyleyeyim, çok uzun zamandan beri anlatıyorum. Aralık, Şubat, Ee, Ocak iki bin yirmi altı, Şubat iki bin yirmi altı, Mart iki bin yirmi altı toplu bir sıkıntıyı üzgünüm işaret etmektedir. sekiz Nisan iki bin yirmi beşteki videomda e, sismik hareket olur mu öngörü videomda bu öngörülerimi de paylaştım sizlerle. Ki Aslan Kova yirmi sekiz derece Kova burcunda Türkiye'nin iki sekiz aksında bir e, güneş tutulması gerçekleşecek sevgili dostlar. Dönüp tarihe de baktığınızda yedi artı üzeri sismik hareketler astroloji istatistiksel bir ilimle karşımıza yine çıkmaktadır. Uranüs ikizlere geçecek. Dönün bin dokuz yüz kırk iki kırk üç bir okuyun. İlk beş derecelerinde yine bir sismik hareketleri ülkemizin on ikinci evine de zaten seyrini devam ettirecek bir yedi yıllık sürece de merhaba diyeceğiz. Tamamen iki bin yirmi altı Mart Nisan'dan sonra artık Uranüs İkizler Burcu'ndaki seyrini de başlatacak. Bir fragman verecek. Tekrar iki ileri bir geri derken iki bin yirmi altı Mart ayından sonra geçiş yapmış olacak. Aylin Hanım, zaten bakın bu yeni ay zamanında da konuştuk. Ege'ye, Marmara'ya, İstanbul'a, Ege koridoruna iz düşümleri var geçiş anında. Mevsim giriş anı haritasına da bakarsak yirmi beş Haziran'daki kullandığım harita Rodos, Bodrum, e, güney e, ülkemin iç e, güneybatı bölgesinde dikkat çekmekte. Kuzeye dönecek göstergeler de var. Karadeniz keza yine Mars hattı olduğu gibi geçiyor sevgili arkadaşlar. Bu Jüpiter transitteki ay yönetimindeki Jüpiter. Bunları hep anlattık. Şimdi gece vakti çok detaylı girmek de istemiyorum. Ee, ülkemin Mars'ıyla dikleşiyor. Tekrar hatırlatayım. Mars'tır bu. Ya yakar ya yıkar. Nerede? Ülke topraklarında sevgili arkadaşlar. yirmi sekiz Mayıs itibariyle ta Mart Nisan e, sonundan beri hatırlarsanız konuşuyoruz. Çok taş attınız.
E, Sayın Kılıçdaroğlu'nu muhalefet kanalını çok daha konuşacağımızı yirmi sekiz Mayıs itibariyle Sayın Kılıçdaroğlu'nu, işte Meral Akşener gibi, Tansu Çiller gibi isimleri, yaşça büyük muhalefet kanalındaki isimleri çok daha fazlasıyla göreceğiz dedik. Bir bakın Allah aşkına ne zamandan beri e, gündem var. Özgür Özel'le de ilgili harita, astroloji haritalarıyla konuşuyoruz. Astroloji gökyüzü dereceleriyle bize tüten dumanıyla işaret veriyor. Astroloji. Evet e, Eren Hanımcığım, öyle. E, dördüncü evimizi işaret ediyorsa ülke halkımızın topraklarını işaret ediyor olacak. E, girdiğimiz harita tipinde ki yine bize çok fazlasıyla mitinglerin, açıklamaların yapıldığını gösteren de bir e, Haziran ayı var Temmuz sonuna kadar sevgili arkadaşlar. Sürpriz gelişmelere hazır olmanızı nacizane tavsiye e, ediyorum ama böyle işte sürpriz gelişmelerin içinde tatsız sürpriz gelişmeler olmasın. Umuyorum Rabbim e, en kısa zamanda kolaylıklar e, versin. Yağmur yağsın, dua edelim bol bol. Hamide Hanım görmedim. E, yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz. Yani sevgili Emine Hanım, işte biz e, siyasetçi değiliz, biz astroloji yapıyoruz, astroloji kısmıyla ilgileniyoruz. Yani bugün mesela yine böyle bir sosyal medyada denk geldim. Bir sanatçımız kendi ekibine kızıyor, küfür ediyor. Biz alkışlıyoruz. Bunları bizim çocuklarımız izliyor. Jüpiter Plüto yüz elli büyük yozlaşma sevgili arkadaşlar. Çok daha hep diyorum ya, yani iki bin yirmi sekiz kapanışında biz bir şey yaşadık diyorsanız gelin buyurun, Rabbim ömür verirse tekrar oturalım, o gün bunları konuşmuştuk. Görüyor musunuz astroloji nasıl çalışıyor diye öngörülerimizi tekrar üzerinden geçeriz. E, maalesef artık e, sadece siyasi olarak bakmayınız hayata. Her yönden e, çürümüşlüğü her birimiz sonuna kadar yaşıyoruz. Aile ilişkilerimiz, arkadaş ilişkilerimiz, bize örnek olan sanatçılarımızın ilişkileri, sahnedeki duruşları değil mi? Eski eskiler nerede? Eskilere özler olduk. Öğrenmemiz gereken, yol almamız gereken daha çok gündemler var diye bakıyorum ben. Astrolojiye de, e, gök kubbeye de, kendi hayatıma da. E, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. E, böyle kısacık bir merhaba demek istedim. Benden de size selamlar. E, sürpriz gelişmeler var. Finans konuları var. İlişki konuları var. Siyasi konular var. Venüs, sanatçılar var sevgili arkadaşlar. Ama tam bu karma asteroidi ile birlikte bir kavuşum yapacak. Faneton var. Yine araçları konuşabiliriz. Araç kazalarını, uçuş kazalarını konuşabiliriz sevgili arkadaşlar. Tedirgin olmayın ama maalesef üzgünüm. O Ikarus'la, Odysseus'la aks kuruyor olmasının meali de e, uçuş kazalarını, uçak kazalarını da e, konuşabileceğimizi göstermektedir.
Daha detaylı yine böyle e, daha erken bir vakitte yaparız inşallah. Sormak istedikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benden de size çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen doğaya düşen üzerimize tedbirlerimizi alalım sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok çok üzücü sahnelere şahit oluyoruz. Dua edeceğiz. Yenilikler yapmak adına ama uygun bir zaman dilimi olacak kendi adımıza da. Venüs-Uranüs kavuşumu varsa bu olumlu da olumsuz da çalışabilir. Sürprizlere hazırlıklı olun diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bize iletmeyi unutmayın. Beni de dualarınızda unutmayın. Hayırlı geceler. Sizler de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.